Instagram'dan mı daha çok ürün satıyorsunuz, web sitenizden mi? E, Sonra Instagram hesabınıza girdim. beş yüz altmış bin takipçi görüyorum şu an burada. Bu doğru mu? Öncelikle açık açık soruyorum çünkü beş yüz altmış bin çok büyük bir rakam.
Evet.
Gerçekten bot yok yani. Tamamen doğru. beş yüz altmış bin takipçiniz var Instagram'da. Peki ağırlıklı siparişiniz web sitesinden mi geliyor yoksa Instagram'dan mı?
Evet.
Çünkü böyle bir soru almışız.
Ben cevaplayayım bunları. Yani biz Instagram'dan bir satış yapmıyoruz aslında. Instagram'da da biz business sayfasıyız.
Hı hı.
Business sayfası Türkiye'de pek yani büyük markalar kullanıyor. Buradan ürüne tıkladığında direkt zaten web sitesine gidiyor. Müşteri oradan satın almış oluyor. Yani buradaki bizim arka planda lojistik fulfillment sistemimiz, yani kargo siparişin yani ilk noktasından son müşteriye ulaşıncaya kadar noktayı takip edebilmemiz için siparişin web sitesinden oluşturulması gerekiyor. Yani bu herkes için, yani bizim çalıştığımız işte e-fatura sisteminden e, lojistik sistemimize kadar bunların hepsinin e, bu şekilde olması gerekiyor. Bunun dışında e, Instagram sayfamız, yani biz ilk başladığımızda bir Woohoobox sayfamız vardı, bir de WooShop vardı. Ayrı ayrı Instagram sayfalarımız vardı. Sonra bunlar birleşti. Woohoobox'ta işte yüz bin takipçimiz vardı. E, WooShop'ta da işte dört yüz bin vardı. Birleşti. beş yüz bin oldu. Bununla ilgili herhangi bir bot olmasına imkan yok. Ne açıdan yok. Çünkü bu tarz hesapların kapanma riski var. Bu tarz hesap, bu tarz şeyler yapanların kapanma ve sonuç olarak dönüşmeyen, oradaki takipçi sayısının bir anlam ifade etmediğini bunu zaten anlamaları gerekiyor. Yani bu tarz işler, bot hesaplar kullanılıyor.
Hı hı.
Yani çünkü buradaki atıyorum bir milyon görünse bu güvenilirlik sağlamıyor. İlk başta sağlasa bile sonraki aşamada yine sağlamıyor. Yani buradaki önemli olan hizmet kalitesi.
Ee, artık insanlar farkına varıyor. Evet, evet.
Evet, burada bizim e, tabii ki
Bir de markalaşmanızı da aslında sağladı sanırım bu, e, Instagram tarafı.
mesele o.
Çünkü
Yani Instagram kullandığımız görseller, kutular, şeyler e, çok dikkat çekici bir şey. E, dikkat çekici ol- olduğu için aslında satın alanların ziyade yani trendi takip edenler, işte farklı ürün gelmiş mi diye bakanlar bizi takip ediyor. Yani etkileşim oranları yüksek.
Hı hı.
Yani hikayelerde işte etkileşimler, yani genç kitle, genç kızlar, işte yine e, ev hanımları, ofis çalışanları, herkes e, oyalanacak bir şey buluyor aslında sitede. Yani ilginç stickerlar, ilginç defterler, herkes kendine göre bir şeyler bulabiliyor. Bizden satın almayıp offline al- e, kanaldan da satın alanlar var. Orada görüp arayıp ya hiçbir yerde bulamıyorum.
Hı hı.
Bu tarz şeyler aslında bu Instagram e, bir iletişim aracı, bir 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 yani bizim insan, insanlarla, yani biz de bir gerçek bir insanız e, şeyini çizdiğimiz,
Yani amaç orada yani satış değil, daha çok orada şey sanırım.
evet,
Yani Instagram'da amaç satış değil, e, daha çok böyle şey yapmak. Hani bakın bu ürün de çıktı.
etkileşim.
Haber kanalı gibi aslında. Haberle haber vermek orada.
Aynen, aynen. Yani orada etkileşimdir önemli olan.
Okey. E, şimdi etkileşimler önemli olan ayakta tutabilmek.